Bizler de hem konuşmalarından dolayı hem de
Faaliyetler icra ediyorlar. İster üflük, ister
Evet, alkışlarla öğrencilerimizi, öğrencilerimizi ve danışman öğretmenlerimizi tebrik ediyoruz.
Çünkü bize lazım olan biraz ümit, biraz güzellik ve çokça iyilik. Hep iyiliği sorduk, iyiliği anlattık. Dünyayı yaşanmaz yapan kendi isteklerimizi koyduk kenara. Bir anının şahidi olmak. Minnet ve şükranla yad ettik, yanlarındaydık.
Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm dünyada her yıl gençlerin kültürel, sosyal, sanatsal, bilimsel gelişimini destekleyen binlerce gençlik projesi yapılmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığımızca hayata geçirilen Türkiye Yüzyılı Varlık Modeli ilgili metinlerde de müteaddit defa bahsedildiği üzere gençlerin yüksek ideallere özendirici, milli ve manevi değerleri sevdirici ve benimsetici çalışmalara hız verilmesi gerektiği vurgulanmaktadır. Bizler de Sivas Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bakanlığımızın çağrısına ses vermek adına böyle bir proje yapmak istedik. Bu projede gençlerimizin bahsedildiği üzere milli manevi değerlerini sevmesini, benimsemesini, saygı, sevgi, sorumluluk, toplumsal ahlaki değerleri özendiren bir proje olmasını istedik.
Proje kapsamında e, okullara kitap yardımı dağıttık, oyuncak yardımı dağıttık. Onun haricinde çöp topladık, e, çevremize e, temizlik yardımı yaptık. Bu proje bize çok şey kattı. Yani iyilik yapmak bize daha iyi geldi. Anı biriktirdik, mutlu olduk. Yeni çekimizi kullanıp ürünler alıp Gazze'ye bağışlamayı düşünüyoruz.
Bizler Mü'minun Suresi altmış birinci ayet mealince bu yarışmaya kendimize düstur edindik. İşte onlar iyilikte yarışırlar ve bu uğurda çaba harcarlar. Ee, çalıştık, çabaladık e, ve bunu biz ödül olarak, e, sadece ödül olarak görmedik. Hatta arkadaşlarımızın da çocuklarımızın da görüşü bu kazandıkları ödülü de alışveriş yaparak Gazze'ye ihtiyaç sahibi olanlara bağışlayacaklar. E, bu da zaten bizim amacımızın ödül olmadığını, gerçek iyilik olduğunu bize gösteriyor. E, biz çok mutlu olduk bu yarışmaya katılmaktan.
Proje kapsamında verilen görevleri olabildiğince geliştirerek en üst seviyede yapmaya çalıştık. Şu anda aklıma gelen en güzel, en huzurlu hissettiren görev köy okulunu ziyaretimiz. Ee, pek durum olmayan bir köy okuluna, okula topladığımız yardımlarla güzel bir yirmi üç Nisan etkinliği yaptık. Ve gerçekten farklı hissettiren, güzel duygular yaşatan bir etkinlikti bizim için. Kişisel bir huzur bulduk bu iyilikler sayesinde.
İyilik paylaştıkça çoğalan bir şey ve bu iyilikleri yaptıkça, o çocukların yüzünde o gülümsemeyi gördükçe bizim için de bir içsel bir tatmin, bir huzura eriş gerçekleşti diyebilirim. Ee, ya yarışmanın bize kattığı en büyük şey aslında arkadaşlık bağlarımızı pekiştirmek olabilir. Biz hepimiz aynı sınıfta olan bir takımız ve bu yarışma sayesinde birlikte birçok farklı etkinlik yaptık. Aramızdaki arkadaşlık bağlarını çok güçlendirdiğini söyleyebilirim.
İsraf değil tutumluluk, çöp değil geri dönüşüm dedik. Gerisi iyilik, güzellik, temizlik.
İyilik Elçileri ekibi, Sivas Fen Lisesi ekibi,
Bütün programlara, her şey akıllarına gelen.